Selamünaleyküm arkadaşlar. Gel uzaktan mı böyle? Arkadaşlar bugün bizim arkadaşın şeyine geldik, çiftliğine geldik. Şimdi Hamit arkadaşın çiftliğinde çok güzel köpekler var. Çok güzel soylar besliyor. Yani soy takip eden bir arkadaşımız. Onun üzerine bir gelelim dedik. Çünkü Göksu'nda bu arkadaş da. Şimdi köpekleri ufak ufak göstereceğiz ama buradaki bu çiftlikteki güzel olan şey 8 tane köpek koyruluk arkadaşlar. Hiçbiri birbiriyle boğuşmuyor. Ve de yani gerçekten sert köpekler. Boğuşan köpekler. Ama o da sahibinin şeyi işte. Sahibinin eğitme tarzı. Gel, gel. Şimdi mesela
Tırnağı çıkmış abi bunun.
tırnağı mı?
Aynen.
Şey, o Antep'ten getirdim dedi değil mi o dişi?
Aynen abi. Islahiye'den geldi.
Asla ya. Yaklaşık 85 üstü o dişi.
Çakır 87 geliyor.
Evet.
Çakır'dan yüksek.
Evet.
Bozdan da yüksek.
Bozun yüksek mi?
Aynen.
Çünkü biraz büzüşüyor ya ondan.
Ha. Normalde
Tabii yeni getirdiği için bakımı biraz zayıf. O bir ay sonra
aynen abi. Bir
kendini alır. Altın Karabaş diye bir köpek vardı arkadaşlar. Bilenler bilir. Onun oğlu ismi ne bunun?
Çakır.
Bunun adı Çakır mı?
Evet abi.
Çakır Altın Karabaş'ın değil mi oğlu?
Evet abi. Hı. Annesi Antepli aslan var. Aksaraylı Çakır'ın oğlu.
Hı.
Annesi de onun kızı. Aksaraylı Çakır'ın kızı.
Hı. Şimdi ufak ufak şeyler de şunu da bir tanıtalım sırayla bir şey. Gio'nun kızı mı dedin oğlu mu dedin?
Oğlu abi.
O çıkan mıydı?
Çıkan da abi aynen.
Ha. Geldi geçti. <laughs>
Babası gibi biraz gitmiş.
Gel oğlum gel.
Biraz adama çöküyor.
Hı hı.
Boz.
Ama teli çok zayıf onun ya.
Genelde çok fazla zor yani şey yapmıyor fazla.
Ha.
Serbest olduğu zaman şöyle bir huyu var. Serbest olduğu zaman adama çökmüyor. Bağladığım zaman yaklaştırmıyor kimse. Yani.
Evet. Bunun boyu ne kadardır?
Bunun boyu 88 santim civarı geliyor.
Evet. Bunda arkadaşlar güdük soyuna dayanıyor. Özü değil mi?
Evet abi.
Çünkü psikopatın
Psikopatın kızından
torunu oluyor. Psikopatın torunu oluyor.
aynen torunu. Yurt dışındaki Queen King de yani psikopatla yurt dışındaki Queen King yuva bacısı.
Karışımı oldu. Karışımı oluyor yani.
Aynen. Boz.
Kaç aylık dedim buna?
38 aylık.
8.
Bu yaz boyunca davara gitti. Daha burada.
Nasıl kurtçuluğu falan?
Valla normalde diğer çobanlar da çobanların koyunlarından şey aldılar ama bunlara fazla bir yaklaşan olmadı bizim. Biz daha şey vermedik hiç.
Şimdi arkadaşlar bu şeylerde zaten şey var. Bu tutuyu koşup da kurt yakalayacak durumda bir köpek değil.
Evet. Dişi var onun için hızlı olan.
Yani bu nedir? Sadece sürünün etrafını korur, kurdu yaklaştırmaz. Zaten kurt sesinden anlar gücü yetmeyeceği köpeğe.
Evet. Yaklaş sen yaklaş efendim.
Yani bana senin dediklerin duyulmuyor mikrofondan da. Ha.
Evet.
Mikrofondan gelmiyor onun için. Şimdi, onun için bu ne yapar? Şey olarak sürüyü korumuş olur. Yoksa bu şey yapmaz. Şunlar da bir gidelim. Şey Şafak bak, Şafak'ın oğlu, Şafak diyorum.
Altın araba.
Altın Karabaş'ın oğlu ne dediğinin ismi? Çakır mı?
Çakır.
Çakır mesela seri köpek. Dişi mesela iyi koşar.
Evet.
O tarzda köpekler koşar ama gene de kurt yakalaması.
Dişi köpek daha pratik.
Tabii canım dişi.
Keleş bokunda çok hızlı.
Bu dişi mi?
Bu dişi annesi Sabıkalı Belen kızı. Babası da Kasık Çaluş'un oğlu Doru. Normalde şimdi davardan geldikleri için biraz yorgunlar.
Yorgun. <laughs>
Evet.
Dinleniyorlar. Şimdi şunu biz fazla yaklaşmayacağız.
Yok bir şey demez size. Şöyle ben var ki gel Keleş. Gel.
Şimdi ikisi kıskanıp da aralarına.
Yok. Gel bak. Keleş diğer çobanların köpekleriyle dövüştüğünden dolayı burada biraz açıklık var. Çok fazla köpek vardı. Bunu tek gitmişti o gün davara.
Hı hı.
Ondan dolayı tedavisini yaptık. Zaten yüzü yıllarca arazide falan geze geze artık.
Tecrübe işte. Aslı bunun Konya köpeği.
Konya Karapınar'dan gelme aslında.
Karapınar tarafının köpeklerinden.
Evet.
Yok güzel bir köpek. Tecrübe, tamamen tecrübe.
Yani çok bayağı bir güçlü.
Davara da güzel gider bu.
Davara güzel gidiyor.
Şöyle değil mi Gio'nun?
Evet, Gio'nun oğlu Ankaralı Şah'ın kızından, Ankaralı Şah ve Kıllı Mavzer'in kızından işte bizim Gio çiftleşmesi.
Benim üstüm başım hep köpek kokuyor bu.
Git şu tarafa doğru. Öyle normalde adama yani dışarıdan gelmedikten sonra bir kere alıştığı zaman genelde bir şey demiyor.
Bu adamcılığı nasıl?
Bu adamcı değil abi, hiç bir şey demez. Şu an biraz zayıfladı, tüy döküyor kuyruktan falan.
Yok yok, durumu iyi maşallah. Değil mi oğlum? Dur lan.
Biraz fazla adama bu hali. Gel bu tarafa gel. Gel.
Sıpaya. Bir de küçük bir şey olsa üzerine atlayınca <laughs> öküz gibi. <laughs> Dur lan dur. Gel oğlum gel bakayım gel. Kaç aylık dedim buna?
Bu 32 aylık.
32 aylık. Maşallah. Maşallah. 87 mi dedim boyu?
Evet.
87.
Şu anda biraz çok şey duruyor yani. Basıp duruyor.
Ya o köpek gördüğünde biraz kızdığında tüylerini şey yapar, tamamen dikleşir. Şimdi kendi memleketinde.
Bu da o köpeğimiz. Ya
Onda uyuzluk mu var?
uyuzluk yok da tweet olmuş.
Ha.
Burayı. Domuz.
Domuzcu mu?
Biraz şey bekletmişti. Mısırlara gitmişti. Ondan dolayı mısır beklediğinden dolayı orada da fazla iyi bakmamışlar. Çirkin. Normalde köpeklerin önderi bu. İlk bir şey olduğu zaman tıkır diye hemen.
Zaten o şart ya. Haber bunlara verecek. Bu mesela senin bu köpekler genelde bu büyükleri diyor uyuşuk olurlar bunlar.
Evet.
Ama onları tetikleyecek bir tane köpek lazım. O da
Bu gösteriyor, geri çekiliyor.
zaten önemli olan o. Yavrum sen bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Öyle devam et diyor okşamaya, kaşımaya. Şöyle gideyim bak Özkan çek şimdi. Bak ne? Ne? <laughs> Ne? Al, al, al. Hoca olan.
Böyle elini vurduğun zaman kalkar yani direkt.
Yok şimdi kabloyu mabloyu koparırız. <laughs> Biz böyle iyiyiz. <laughs> Şimdi güzel yanı bak, kuyruğun en ucu benim hoşuma giden şu kuyruk sokumu kalın. Şu kuyruğu da kıvırması.
Evet.
Kuyruk ne kadar kısa olursa o kadar güzel olur ama işte şimdi o tarzda köpek bulmak zor. Gözleri tuhaf rengi ya.
Renk olarak biraz
Tuhaf. Ben önceden köpeklerin çoğunun fotoğraflarını gördüm. Yani fotoğraftaki gibi değil tabi. Tabi şimdi izleyiciler bunu izlerse gene bir şey anlamazlar.
canlı görmek şeyde.
Canlı görmek apayrı. He.
Bu 20 aylık olana kadar ben ıslahiye'de görev yaparken at vardı benim orada.
Hoca
İşte hafta sonları, hafta içi stres dağıtmak için günlük 20 kilometre atla birlikte böyle dağ vardı. Dağa inip çıkıyordu.
biraz yaklaş da şey mikrofonu.
Günlük atla 20 kilometre dağa çıkıp iniyordu bu peşimde. Hiç yani takip şeyinde hiç sağa sola öyle başka köpek görsün sırnaşık bir köpek değil. Gideyim çökeyim falan şey yapmaz. Yani çok uysal. Kolay kolay dışarıdan herhangi bir köpek karışmadıktan sonra kendine devam edip gidiyor.
Neyse de ben gözüyle temasa girmemeye çalışıyorum.
Yok, kesinlikle insanlara bir şey demez.
Çirkin bakıyor.
Zaten şeyde askeriyede olduğundan dolayı askerler besliyordu bunu.
He.
İnsana çok fazla aşırı derecede alışık.
He. Diş yapısı güzel.
Normalde şeyde beslerken bu 100 kilo civarıydı. Yani orada tarttım 100 kilo gelmişti. Şöyle baktığım zaman zaten bayağı bir açıklık var.
Kabı. He.
Burada bayağı zayıfladı. Şu anda tüyden yeni çıktı yani.
Yok.
Hatta daha da atıyor tüy. Bayağı bir zayıf şu anda. Çakır.
Şu oğlanın ayağı da iyiymiş.
Ne?
Haydi bak.
Şu oğlanın ayağı iyiymiş.
Gel bakalım. Haydi. Hop. Aferin sana.
Vay koca eşek vay.
Ver bakalım. Ver. Ver. Aferin sana. Şunu ver. Aferin. Hadi bakalım.
Oho.
Zıpla. Hadi gel.
Sende askeri elbisesi var, ondan sana daha şeydir. Gel lan buraya. Gel.
Zıpla.
Bizde de var da köpek bakın bana.
Zıpla abi. Şöyle biraz üzerine çıktığım zaman.
Gel lan işte. Çakır, çakır.
Çakır.
Çakır, çakır. Gel lan.
Gel.
Yemek kokuyor. Gel buraya.
Gel.
Çakır. Herkesi bir kontrol ediyor.
Gel. Gel hadi gel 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 gel.
Gel, gel buraya.
Gel.
Gel, Çakır. Gel lan atla, atla, atla. Atla buraya. Şşt, şşt.
Zıpla lan. Hadi bakalım.
Gel lan şöyle bir ayık gel. Atla bak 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 bak. Abi senle ilk önce şöyle bir diyaloğa geçeyim de ondan sonra. Sevmedi. O kadar şu kulağını üfledim, müfledim. Hadi atla bak, atla. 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 Hoppa! <laughs> Aferin oğlum, aferin. Aferin koca oğlan. Ha.
Ne kadar da. Bu şimdi zayıf hali he.
Evet abi. Şu anda en zayıf hali bu.
Maşallah.
Kuyruk falan normalde daha kalın. Bir an daha yeni tüyden çıktığı için çok şu anda şey duruyor.
Evet. Son bir ayda inşaattaydım ya, biraz gaz yaptım. O zaman ben direkt kepetecek. Aferin oğlum. Bu bizim şimdi düşünüyorum da. Gel bakalım gel.
Gio. O biraz fazla sevilmediğinden dolayı ters geliyor.
Gio'nun bende soyu var mı diye onu düşünüyorum da.
Ankara'daki şey vardı ya, Gio'nun kardeşi.
Onlar işte Ankara'ya gittiler. Yağmurlu.
Bu daha çok Bozo'ya benziyor. Yani şey olaraktan Gio'dan ziyade. Baba, Gio'nun babası Bozo.
Gene işte şey aygır soyuna dayanıyor.
Evet. 5,5 aylık şu anda bu.
Maşallah.
Yani babası biraz küçüktü ama kendi <laughs> babasının şeyini kapatacak. Şeyde dışarıdan yabancı bir köpek geldiği zaman hemen çok seri bir şekilde müdahale ediyor. Yani can sağlamlığı da bayağı sağlam.
Seri köpekler bunlar.
Seri. Böyle baktığın zaman arka tarafı biraz bozuk gibi duruyor. Yani biraz böyle paspal gibi duruyor ama normalde bayağı iyi gidiyor yani.
Şey koyuna giderken devamlı götür de.
Gidiyor her gün.
Yani çünkü bu aylarda bir bozulma şeyi yaşıyor.
Bu Islahiye'de Furkan Aslan daha vardı. Ben görev yeri içeride olduğum için o ondaydı.
Hı.
Daha yeni getirdim.
Hı.
Onda da bunun dengin denikler vardı. Onlar da güzeldi. Onlarla beraber oynaya oynaya bayağı bir
Hı.
toparladı kendini yani.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar köpeklerin hepsi koyruluk, bir tane şey bozayı bağlı.
O da normal biraz adamcı olduğu için, adama çöktüğü için.
Yani o kendi araları için değil, bizim için bağlanmış bir köpek. Bu kadar 8 tane köpek bir yerde tutmak helal olsun diyorum. Çünkü her yiğidin harcı değil. <laughs> Benim harcım değil. Benimkiler vallahi birbirine giriyor. Onun için seni bu konuda tebrik etmek lazım.
Bu konuda bayağı bir çok aşırı uysal bu. Yani bu kesinlikle dışarıdan müdahale olmadıktan sonra köpeğe gidip çökeyim, şey yapayım demez.
Bu aynı şey kendimi şey gibi. Bu süs köpeği gibi bu ya. <laughs> Bunun süs köpeğiyle bunun bir farkı yok ki.
Çok sakin.
Süs köpeği derken şey mikrofon şey kamera yediriyormuşsun Özkan.
Tasmadaki ay yıldızı çekiyor.
He.
Keleş biraz o konuda biraz şey. Onda da bir huy var. Böyle kafasına dokunduğun zaman sahibi de olsa hırlıyor dönüyor.
Ben bir önce bir dokunayım dedim. Kendisi elimi yaraladı. Ahırlasa ben daha da tırsardım. Belki de yapmamışım.
Yani o normalde onu ben alıyorum. Adama dedim sahibine ya abi bunun dedim bir ağzını aç da dişlerine bir bakayım, dişleri duruyor mu? Vallahi dedi ben onun ağzını açamam dedi. Niye abi? Ya dedi onun öyle bir huyu var dedi. Ağzına dokunduğun zaman dedi hırlar dedi. Yani böyle bir huyu var niyeyse. Ya şimdi biz dokunabiliyoruz. 1,5 sene oldu bende. Bize bir şey demiyor da ama bize de hırlıyor da yani bir şey yapacağından değil, öyle bir şeyi var yani. Kendini sevdirmeyi pek sevmiyor öyle dışarıdan birine.
Reaksiyon gösteriyor. En iyisi.
Laubali değil yani.
Labali değil yok. O biraz daha şey, o konuda biraz daha ciddiyetli. Bu en şeyi bu. O da yavruluktan beri hep böyle aşırı özenle bakıldığı için.
Senin buradan mı yetişti bu?
Bu Furkan Aslan da diye bir arkadaş vardı. Ondan aldım ben Islahiye'de.
Kaç aylıkta mı?
3 aylık aldığımda.
3 aylıktan beri sende.
3 aylıktan sonra. O zaman Sivas'ta görev yapıyordum. Islahiye'ye tayinim çıktı. Bunu görünce dedim benim aradığım köpek bu. Aldım.
Herkesin aradığı köpek bu. <laughs> Bakarsanız.
Ya arabaya bin buradan git mesela. Son sürat arkana düşer, hiç takibi hiç bırakmaz yani. İster orada mesela şurada 20 tane köpek var ya, buradan geç hiçbirine dönüp bakmaz bile yani. Gelip çöktüler miydi? O konuda biraz
Yani bıraktığımız
ters.
bıraktığımız kendini savunsun. Arkadaşlar gerçekten soy olarak Hamit kardeşimizin köpekleri hoşuma gitti. Yani soy şeylerini ben biraz bildiğim için sert köpekler. Gösteriş olarak derseniz boy pos onlar da hoşuma gitti. Tabii enikler daha eniklere bir şey diyemeyeceğiz, göreceğiz ama soylarını biliyoruz. Ne olacaklarını tahmin edebiliyoruz. Bizden arkadaşlar bu kadar. Aslanları size bir çekelim dedik. Gerçekten de aslanlar buradaymış. Göksu'nun aslanları Hamit kardeşimiz de. Asıl aslan ha şu.
Keleş! Keleş! Şöyle!
Kaç onu çekelim.
Bir çöktüreyim ben şöyle. Şöyle. Keleş!
Hani? Hmm.
Bu av köpeğiyle çiftleşmesi sonucunda tweet olmuş.
Sizin av köpeğinin.
Aynen. Onunla çiftleşmiş. Ama ondan yavru tutmadı işte. Doğrudan yavrular doğrunun oldu. Bu Sabıkalı Belen, yani psikopatın torunu Sabıkalı Belen kızıyla Reşo'nun kızın, Reşo ve Kayışlar'ın annesi de Reşo ve Kayışlar'ın Martin'in kızı. Ben bilerekten Sancak'ın annesi bacı diyebiliyorum.
Hmm. Bunun zamanında müdahale etsem bunu iyileştirebilirim tweet ya.
Daha yeni oldu bu.
O zaman ben ilaçlarını şeye vereyim sana, bildiklerimi.
Tamam. Yani 5 ay oldu bu tweet olalı.
O da uzun süre de gene de bence şey yap.
Tedavi edelim yani şeyi falan, ırkı falan bayağı sağlam. Yavru da güzel yavru veriyor. İki tanesi bunun burada bir çoban da. Adam diyor yani içeriye arabadan kimseyi indirmiyor diyor. Kireç. Geleşin içinde araba.
Buraya adam gelemez zaten.
Normalde kolay kolay buradan yoldan giden şeylere bir şey demiyorlar. Yoldan gidenlere fazla bir şey demiyorlar. Ama bu tarafa döndüğü zaman çöküyorlar.
Arkadaşlar bizden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bolca yorumlarınızı bekliyoruz. Hamit kardeşimin köpekleri hakkında. Görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.